Kanalıma arkadaşlar, Ferdi Kuşçu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Benim büyük bir alkış. Bugün sizlerle birlikte çok güzel analizlerle geldim. Sabahtan beri araştırdım. Zerrin, Kaya, Şahin, Nare hepsini araştırdım. Ve bugün bu konu başlayacak. Önceki videomuza geçmeden önce kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve ilk işimiz geçelim. Zerrin Barbaros. Yani Kaya'nın çocuğun annesi. Zerrin diziden ölecek. Ölecek diyorum. Dilin döver. Dizide ayrılacak mı? Yurt dışına gidecek mi? Bebeği orada doğuracak mı? Demir Zerrin'e gitmediğinde ne olacak? Söylüyorum ilk açalım açımı. Zerrin havalimanına gidiyor. Pasaportunu veriyor. Görüşten geçiyor. Ve Zerrin'in bavulunu alıp tam Türk havalimanından uçağa binecekken Demir geliyor. Tabii ki de orada Şahin de orada olacak. Fidan da orada olacak. Gördüğümüz gözlere göre. Ve Şahin onları gördükten sonra işte Zerrin tabii ki Demir'i bırakıp gitmek isteyecek. Eğer Demir ikna etmezse Demir Kaya'yı arayacak. Kaya'ya söyleyecek. Kaya gelir havalimanına, düğünü iptal edebilir. Ve Kaya gelecek. Kaya ikna edecek ve bir tık romantik sahnesi olacak. Az önce TikTok'ta bir fotoğraf paylaştım. Bunu görenler varsa tekrardan söylüyorum. Onu videomun sonunda bu açıklamada paylaşacağım. Siz de okursanız ve bol bol bana yorum atarsanız çok sevinirim. Bütün takipçiler demiş ki Zerrin ölmesin, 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 ölmesin ayrı. Ben onun için bir analiz bir çekmek istedim. Ve Zerrin sizle iki bölüm oynayacak. İki bölüm sonra Zerrin yurt dışına gidecek. Gidecek. Bebeği orada dünyaya getirecek ve bebek 1-2 yaşına geldikten sonra bence Şahin Kaya söyleyecek. Ama Kaya da o zaman bunları hepsini öğrenecek. Çünkü Cihan gelecek hafta yani düğünden sonra Kaya her şeyi birbirine anlatacak. Kaya ve Alya Nare orada olan kamera kısmını YouTube'da paylaşmış bir tane var şu an ve o yani o sahne bebeğin öğrenme sahnesi ve İpek hani ayrılacak. Yani 41. bölüm İpek'in ayrılmaz video vlog bölüm olacaktı. Hani 40. bölüm İpek gidiyordu. Böyle bir şey ben inan. Hepimiz inandık, dedik inşallah gider gider. İşte 41. bölümde İpek ayrılmıyor. 43'te de ayrılmıyor. 44, 45 gibi, 46 gibi İpek'in sizden ayrılacak ailesiyle. Ölerek mi ölmeyerek mi bilmiyorum. %100'den ölerek ayrılacak.
Ve girelim şimdi 42. bölüm sahnesi. Daha konuşmamız daha var. Ve İpek Zerrin Barbas yani dilin döver. Dizide ayrılmayacak, Demir izin vermeyecek. Yani Demir Kaya izin vermeyecek ve gelecek bölümde Kaya gelecek bölümde 42'de ya da 43'te Zerrin mezuniyet sahnesi gelecek. Kaya mezuniyette olacak. Yani bütün ekip orada olacak mezuniyet sahnesi ve uzak şehir mezuniyet sahnesinde tabii ki bütün ekip olacak, orada izleyecek. Yani bütün ekip Zerrin'in orada mezuniyet sahnesini göreceğiz. Daha sonra Zerrin diziden ölmeyerek ayrılacak. Tek başına gidecek. Frankfurt'a gidecek. Orada kalacak. Ta ki Kaya'nın bebeği büyüyene kadar. Bebek dünyaya geldikten sonra Zerrin tabii ki tekrardan Mardin Midyat'a dönecek. Mardin Midyat'a dönerse ne olacak? Tabii ki de Kaya'nın İpek'le boşandığını görecek. İpek ya da İpek'in öldüğünü görecek. İpek'in bir şey olduğunu görecek. Tabii ki de Zerrin'in bebeği büyüyene kadar ve Zerrin'in bebeğinin cinsiyeti belli oldu arkadaşlar. Zerrin'in bebeğinin cinsiyeti kız. Erkek değil, kız çocuğu. Ve bundan Zerrin yurt dışında öğrenecek. Tabii ki de Zerrin oradan yani Frankfurt'tan Ali'ye gelecek şeylerin hepsini anlatacak yani. Ali'yle görüşecek. Kısa bir görüşme olacak yani. Böyle ama Zerrin'in sesini duymayacağız. Zaten Ali'yi göreceğiz, Zerrin'i görmeyeceğiz. Böyle bir sahne olacak. Ama şu an olmayacak. Yani 42-43 bölümde öyle bir şey olacak. Şu an öyle bir bölüm kesin değil. Senaryo öyle diyor. Bakalım senaryo gereğimiz ne diyorsa onu izlemek zorundayız. Ve Zerrin konusunu kapatalım. Girelim Boran ve Alya Cihan. Gördük ki son sahnede Cihan Alya'nın boşanma davası geldi. Cihan Alya boşandı mı? Tabii ki de boşanmadı. Mahkemenin gereksiz bir yere dava için gereksiz bir konuşma olduğu için dava iptal oldu. Ve davada 6 ay daha boşanma hakkı yok. Boşanma hakkı şu an yok. Ama Can'la Alya tekrardan boşanma konusunu hazırlayacak. Yani Sinem Ünsal, Ozan Akbaba. Başrol oyuncumuz böyle bir plan yapacaklar. Elinden gelene kadar boşanacaklar ve gelecek bölümlerde tekrardan Gönül rızasıyla ikisi evlenecek. Gönül rızasıyla ayrılan zaten dün akşam bütün gönül rızası şeylerin hepsini duyduk. Açık açık duyduk. Ve ondan devamlı konuşmak istemiyorum. Girelim Boran. Boran niye böyle yapıyor? Boran niye? Boran niye diziden ayrılmıyor? Boran'ın Aliye'yi kaybetti. Bir yıl önce Aliye'yi kaybetti. Aliye Cihan'ın eşi oldu. Deniz de Cihan'ın oğlu oldu. Ve Deniz Cihan yani Kuzey Genzer. Dizide yine tekrardan Cihan'a baba diyecek. Yani Aliye Can dedi istediğin kişi baba deyip istediğin kişi yani gibi konuşabilirsin. Tabi iki babası olduğu için ikisine de baba demeyin devam edecek. Böyle bir sahne ve böyle bir senaryo gereği olduğunu çoktan biliyordu zaten. Ve Şahin ve Narin'in evliliği devam edecek. Boşanma, ayrılık bir şey yok. Için şimdi Şahin'lerle konuşmamız yok. Önemli olan Zerrin ve de Kaya, Demir, Ali ve Cihan. Ali ve Cihan gelecek bölümler 44. İpek öldükten sonra ikisi tek tabii ki de boşanmak istemeyecek. Boran olduğu için Boran yüzünden boşanma kararı var. Boşanacaklar. Sonra işte boşandıktan sonra tekrardan evlenecekler. Tekrardan düğün, nikah falan olacak. Ve Boran Alya'dan hiç boşanmak istemiyor, biliyordum sahneyi. Ama böyle bir şey olmayacak. Boran kendi öz kimliğini alıp gelecek. Boran Albora kimliğini alıp gelecek. Ve Alya da Boran kimliğini aldığı gün Alya Boran'a boşanma davası açacak. Tabii o zaman iki boşanma sahnesi izleyeceğiz. Bir Alya ve Cihan, biri de Boran Alya'yı göreceğiz. Ben Boran Alya'nınkini sevinirim. Ama Cihan Alya'nınkini sevinemem, üzüleceğim. Bunu şimdi size söyleyeyim. Ve bir şey daha söyleyecektim. Kuzey Genzer iki sahnede korktu. Cihan'ı gördü. Tepki ver falan hep izledik, gördük, nefret etmiş gibi oldu. Ve gelecek bölümlerde 2 gün sonra fragman gelecek. O fragman içinde bir analiz daha olabilir. Ve tabii ki de Cihan Alya sadakat bunların arasına giriyor. Haksız yani, sana ne yani? Cihan Alya Boran'ı ilgilen, sana ne? Yani sen niye araya giriyorsun? Ve dün akşam bir anda çıldırdık bölümde. Bir anda çıldırmadık, bunu söyleyeyim size. Yani çok kötü şeyler oldu sahnede, çok duygusal. Yani bir anda bu yemek Can Alya konaktan ayrıldı sahne. O sahne dediğime biraz etkilendim. Çok kötü bir sahne oldu. Konuşmalar bir anda mutlu olduk, bir anda Ben siz de benim gibi olduğunuzu ben düşünüyorum. Çünkü arkadaşlarımdan biliyorum. Ve arkadaşlar neyse videomun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve Zerrin konusu için haftaya tekrardan bir analizim daha gelecek. Ve görüşürüz. İyi akşamlar dilerim. Ben TikTok'ta takip etmeyi unutmayın. YouTube'da abone olmayı. Hadi görüşürüz. Gelecek analizimde görüşürüz. İyi geceler, iyi akşamlar ve iyi günler dilerim.